6 Ocak Salı gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Gün genelinde Ay Aslan Burcu'nda olacak ve Aslan'ın yönetme, hakimiyet kurma, liderliğini ortaya koymakla ilgili bir egosunu deneyimlediğimiz bir günden bahsediyoruz aslında. Öğleden sonra Ay'ın Uranüs'le sert bir açısı olacak. O da duyacak olduğumuz haberler hem şok edici etkiler yaratabilir hem canımızı sıkabilir. Ama hakimiyet kurmak istediğimiz alanlarda kırıcı etkilerle karşılaşma ve kendini sorgulatma gibi ihtimaller olabilir arkadaşlar. Gücümüzü ortaya koymak istediğimiz günlerden biri, aslında çok kıymetli günlerden biri ama işin içerisinde biraz da stresi de barındırdığını söylemekte fayda var. Akşam saate kadar ay 19.57'ye kadar ayın boşlukta olduğunu gözlemleyeceğiz arkadaşlar. O saate kadar olan işlerde bazı belirsizlikler ve kararsızlıklar olma ihtimali var. Bazı memnuniyetsizlikler de olabilir. O saatten sonra ayın Başak Burcu'na giriş yaptığını gözlemleyeceğiz ve önümüzdeki 2,5 gün boyunca Ay Başak Burcu'nda seyrine devam ediyor olacak. Yani bu durumda biraz daha titiz, detaycı, ayrıntılara takılan, dip köşe temizlik, ruhsal olarak birazcık huzursuzluk, kendini yetersiz hissetmekten işe güce daha fazla önem vermek, daha üzerinde bunun işe güce daha fazla ön plana çıkması, işkoliklik ağır basabilir arkadaşlar. 6 Ocak Salı günü akşam saatlerinde Güneş'in Venüs'le kavuşumunu gözlemliyor olacağız. Kesinleşecek. Bir gün önceden zaten size bilgi vermiştim bununla ilgili. Bu kavuşum sonrasında gerçekleşmesi Güneş tarafından Venüs yakılıyor arkadaşlar. Bu demek ki ilişkilerde göremediğimiz bazı durumlar olabilir. Uyumu ve dengeyi biraz hayatımızda abartabiliriz. Aşırı diplomatik tavırlardan dolayı kendi özdeğer ve özgüven konusunda problemler yaşatabilir bize. Başkalarının etkisinde kalıp güvensizlik yaşanabilir. Örneğin size bir kıyafetiniz yakışmadı dendiğinde o çok beğendiğiniz bluzu bir kenara atıp bir daha giymemek gibi. Dolayısıyla başkalarının söylemlerine çok daha fazla önem vermek gibi durum olabilir. Tabii ki iyicil etkileri de var. Kendimizi çok daha güzel, keyifli, huzurlu, dengede yaratmak için de ya da güzel estetik sanatsal faaliyetlerimizle ilgili de ışığımızı parlatmak için de kullanabilecek olduğumuz günlerden biri. Umarım güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Gününüz güzel geçsin, keyfiniz yerinde olsun. Hoşça kalın.